Gel. Elin mi üşüdü? Hı? Gel.
İsmim Cihangir Yalçın. Kızım zaten karı ilk defa görüyor kar yağarken. Her zaman söylüyordu bir kar yağsa da görsek diye. Fırsatı bulunca hemen dışarı fırladık.
Evet.
Bunca yaşadığımız sıcaklar ve kuraklıktan sonra çok büyük bir nimet. Allah'a şükretmek lazım bunun için. Bize bu nimetleri bahşettiği için. İşte bu mutluluğu yaşamak için evde duramadık açıkçası. Koştuk geldik.
Evet.
Zehra Yalçın ismim. Güzel bir şey.
Nasılmış? Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Ne yapıyorsun karda?
Savaş.
Benim adım Mirza, soyadım Solmuşgül. Çok mutluyum Adana'ya. Hayatımda ilk defa kar yağıyor. Beni en mutlu eden ise hayatımda ilk defa kar yağışını görüyorum. Ailemle beraberim. Onlarla oynamak çok zevk verici.
Karla oynuyorum. İlk defa karın yağdığını görüyorum. Ailemle birlikte kara gelmek beni çok mutlu etti. Ağaçlar çok güzel gözüküyor. Oo,
Hadi kar topunu büyütelim.
Kafana var mı?
O kızın elleri hep kırmızı olmuş.
İşte.
Aşağı kaydır aşağı. Yukarı gitmez. Şuradan aşağı.
Kaydırırsın.
Ben Mehmet.
Evet.
Kozanlıyım. Bayağıdır bir kar yağmıyordu, yağmur yağmıyordu. Sonunda çok şükür bereketi gördük kar olarak.
Manzara muhteşem ormanda.
Aynen, aynen 10 numara.
Evet, çok güzel. Kara özel bembeyaz da giyindik, hazırız. Dedik bir gezelim görelim. Kozan'ın sıcağından kaçalım dedik. Kaçtık şükür, bembeyaz oldu her yer. O sıcağın şu an acısını çıkartıyoruz. Çok güzel, çok mutluyuz. Herkesi de bekliyoruz.
Ne o?
Kar çok güzel, gel ve seni de, gel seni de.